Sen kimden öğrendin yuvalama yapmayı?
Anamdan.
Anam da ne biliyorsa sana öğretiyor canım.
Sana da öğretir. Kaç senelik gelinsin şunun şurasında.
Öğrensem ne olacak canım? Senin yaptığın gibi olmaz değil mi?
Niye ki?
He baksana. Ağamın karısıyken bile, bebesini taşırken bile seni kadar yaranamadım ben. Baran da kendi oğlu gibi seviyor. Sanırsın Murat'tan değil de ondan.
Terbiyesiz. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Ne bakıyorsun? Hangi yüzle?
Yanlış anladın. Konak yıkıldı. Sen ne ediyorsun burada?
Kur'an okudum, üfledim. Evimizin huzuru için.
Vallahi bu saatten sonra hatim indirsen kâr eder mi bilmem. Bohça açıldı artık. Ne varsa dökülecek.
Daha ne olacak? Ağzını ayrı aç.
Sen benim bildiğimi bilsen.
Ne duydun, ne biliyorsun?
Bak ağzımın üstüne yemin ver. Kimseye bir şey demeyeceksin. Benim de oğlum dedi kendi Allah'ım.
Uyduruyorsun.
Ya kulaklarımla duydum vallahi.
Kendi Allah'ım Baran'ı kendi oğlu gibi sever. Onu kastetmiştir. Bak, böyle yalanlar uydurma, çarpılacaksın.
Ya deli miyim ben? Niye yalan söyleyeyim? O günden beri kendime gelemiyorum zaten. Bir kelime fazla ettiysem iki gözüm önüme aksın. Ya şu karnımdaki bebeğin üstüne yemin ediyorum ya.
Özlem. Ne sen bunlara demiş ol, ne de ben duymuş olayım.
Tamam, Baran lafını unutalım. Peki Özlem'le Emine abla bile bu zamana kadar bir şey anlamadı ne demek? Ya kendi Allah'ımın dediği, bugüne kadar kimse bir şey anlamadı. Zaten böyle bir şey kondurmak kimsenin aklına gelmez. Bugüne kadar ayakta uyuttular bizi, ayakta Emine abla.
Her gece kendi Allah'ımın koynunda sen uyumuyor musun? Hep gözümüzün önündeler. Öyle şey mümkün mü?
Saf olma Emine abla ya. Alışverişe çıkıyorum diyor. Abime gidiyorum diyor. Ne malum ağamla buluşup iş pişirmedikleri.
Tövbe de.
Tövbeyi onlar desin. Günaha giren onlar.
Bak gözümüzü dört açalım. Ser verip sır vermeyelim. Elbet bir açık verecekler. Biz şimdi bir şey dersek kapının önüne koyuverirler vallahi. Ama suçüstü yaparsak anam Narin'i konaktan atar.
Beni karıştırma bu işe.
Vallahi bana hava hoş, ben derim. Emine abla da biliyordu, göz yumdu derim.
Beni tehdit mi ediyorsun sen?
Sana tehdit ben değil Narin. Aç artık gözünü Emine ablaya. Yarın bir gün Narin'i üstümüze kuma da getirse şaşırma bak.